Yaptı.
Beyler çalıştığımız gibi, bildiğimiz gibi.
Yardımcısına uyarısını yaptı. Biz de bekliyoruz. Ve başlama düdüğü geldi. Top Tekinsizler'de. Tekinsizler şimdi bir korner hazırlığı. İçeri bir koşu. Zeytinyağı çok hızlı çıktı. Bağcı galiba sanırsam sol ayakla kaleci son an. Şimdi tekrardan Zeytinyağı'na da atan izliyoruz. Uzaklardan bir şut. Kaleci son anda. Şimdi uzun oynadı. Harun içeri kat ediyor. Çok güzel bir müdahale. Defanslı hazırlık pasları yapıyor. Uygun açığı arıyor. Zeytinyağı gerçekten çok kaliteli paslar yapıyor. Şimdi bir şut ve mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Golü kaydeden isim 17 numara Okan. Zeytinyağı 1, Tekinsizler 0. Zeytinyağı ve şimdi durum 2-0 oldu. Çok temiz, çok klas bir gol. Golü kaydeden isim 12 numara Akbaba. Zeytinyağı 2, Tekinsizler 0. Şu dakikalarda. Arda arda uzaktan iki tane. Zeytinyağı atak tazeliyor. Bir uzun top. Uuu. Ve bir gol daha. Evet, yine güzel bir gol. Ceza sahası yayından. Sol ayakla çok temiz gördü. Golü kaydeden isim 17 numara Okan. Zeytinyağı durumu 3-0 yaptı. Sizler 0. Okan Bağcı oynadı. Bağcı çok güzel bir gol. Çok klas bir gol. Tersten Bağcı durumu 4-0 yaptı. Gol Bağcı Zeytin. Çok güzel bir gol daha. İyi geldi, iyi taşıdı. 99 numara Efe. Zeytinyağı durumu 5-0 yapıyor. Gol Efe. Arda arda gelmiyor.
Şimdi Zeytinyağı terse döndü. İçeride bir hazırlık pası. Gol mü? Son anda dışarıda. Çok klas vurdu. Çok güzel bir orta dışarı. Şimdi Tekinsizlerin hücumunu izleyeceğiz. Zeytinyağı direkten dönen topun gerisindeki isim 9 numara Harun. Uzaklardan etkili bir şut gelebilir. Zeytinyağı'da kaleci Savcı çok dikkatli. Harun çok güzel vurdu. Topu asfaltla dışarıda. Tekinsizler şimdi bir hızlı hücum şansı. Bağcı sola çok güzel döndü. Tamamladı derken top direkten döndü. İnanılmaz bir pozisyon. Şimdi tek oynadı. Top direkten döndü. İnanılmaz bir şut. Gerçekten Tekinsizler için şanslı bir gün. Uzaklardan bir şut. Aman aman. Tekrardan çok güzel bir şut. Güzel klas bir şut geldi. Top en ileri uçta. Kaleciyle karşı karşıya. Evet, yan ağlarda zannettim top ama bir gol. Gerçekten inanılmaz. Sağ köşeden çok iyi gördü. Zeytinyağı. Golü atan isim şu anda Akbaba. Zeytinyağı 6. Tekinsizler 0. Golü atan isim, evet şimdi gördüm. Efe Zeytinyağı. Top Tekinsizlerde kaldı. İleride tehlikeli pozisyon mu? Kaleci Savcı. Savcı gerçekten tekrardan Zeytinyağı'da. Bağcı. Güzel bir fake. Kontrol etti. Sol ayakla çok güzel bitirdi. Bağcı durumu 7-0 yaptı. Zeytinyağı 7. Tekinsizler 0. Zeytinyağı bir atak tazeliyor. Çok sert bir şut ve çok güzel bir gol Okan'dan. Gol Okan. Zeytinyağı 8. Tekinsizler 0. Sol ayakla sol çaprazdan çok güzel bitirdi. Akbaba içeri. Ayağı çok isabetli bir pas. Top Tekinsizler'de. Defans yerinde. Harun topu çelmeye çalıştı. Adeta fileleri havalandırdı. Çok güzel, çok klas bir gol.
17 numara Okan. Gol Okan 17 numara. Zeytinyağı 9, Tekinsizler 0. Durumu Zeytinyağı takımın çıkmasını bekliyor. Efe içeri Bağcı'ya. Bağcı'dan şimdi Akbaba. Zeytinyağı 10, Tekinsizler 0. Gol Akbaba. Mustafa defansa döndü. Güzel çekti. Taha. Tekrardan Mustafa. Mustafa çok güzel bitirdi. Çok klas bir gol. Tekinsizlerin ilk golünü kaydetti Mustafa. Zeytinyağı 10, Tekinsizler 1. Emir şu an döndü.
Harika.
Okan'a. Okan da en sağ. Sağda Bağcı'nın koşusu. Atak.
Helalsin be Okan. Helalsin be.
Okan adeta yazdı. Gol Okan. Zeytinyağı 11. Tekinsizler 1. 11'e 1. Okan sol köşeden. Bugün Zeytinyağı sol köşede gerçekten tek oynadı. Zeytinyağı. Uzaklardan çatalda patladı top. Şimdi Taha'ya attı. Taha bıraktı Mustafa'ya. Harun karşı karşıya. Çok özür diliyorum. 58 numara Ayaz. Karşı karşıya. Son anda kaçan pozisyon. Mustafa şimdi Bağcı'da. Yanında Emir var. Arka tarafta Okan. Emir son anda Andiç. İçeri <laughs> az farkla kaçan pozisyon.